Başkan günaydın. Saat 10'a çeyrek var. Ben saat 9 gibi falan kalktım. Çay kahve içtim de şimdi bir kahvaltı yapıp yola çıkacağım abi bugün. Hava gayet güneşli. Arada bir rüzgar esiyor ama serin, çok soğuk hava. Kahvaltı yapalım, sonra da yola çıkalım abi. Abi ben dünden kalan sosisleri kızarttım. İçine de bir yumurta kırdım. Yine peynir, zeytin. Şu manzaraya karşı kahvaltıyı yapıp çıkacağım abi. Bunu yapmasam bozulacaktı bu sosisler artık iyice de. Dedim çıksın aradan. Sırtımızda da yükümüz azalsın. Öyle. Kahvaltı yapıyorum ben.
Clap.
Abi benim suyum bitmişti. Su alıp geldim de hem bulaşıkları yıkayayım hem de çıkmadan önce bir çay kahve içeyim diye. Çadırın etrafını keçiler sarmış. <laughs> Ben gelince gittiler, hepsi buradalardı. Bak. Merhaba. Merhaba. Kaçma koçum. Kaçma. Kanka son bir çay falan içelim. Ondan sonra da çay içerken de şeyi toplayacağım işte. Çantayı falan toplayacağım. Çadır toplayacağım. Sonra da tay tay. Ufaktan kaçacağız. Artık yeter. Bugün cumaymış zaten. Gideceğimiz bir gün yok. Yarın yine şeydeyiz. Mahsur kalacağız. Gerçi Demre'ye kamp atarım ben de. Bakalım. Bu arada ilk geldiğimde göstermiştim ya size. Karşıda kar yağmış diye. 2 gündür falan hava çok soğuk. Sabah tamamen bembeyazdı abi. Şu an biraz erimeye başladı üstündeki kar ama yine tepelerinde var. O buranın soğuk olmasının sebebi de işte o yağan kar. Abi saat 11'e 10 geçiyor. Ben çadırın içini topladım. Çadırın içinde hiçbir şey kalmadı. Çanta falan hazır. Bir tek çadırın kendisi duruyor. Onu da toplayıp yola çıkacağım ama ondan önce şöyle kendime bir kahve yapayım dedim. Kahve içeceğim, çadırı toplayıp devam edeceğim abi. Demre'ye gideceğiz ama Demre'ye gitmeden önce bu hemen 2,5 kilometre falan ileride şey var. Bizim buraya uğramıştı Mustafa abi bir iki önceki videoda falan sanırım. 2 gün önceydi. Onunla biz 2 gündür irtibattayız. Ne yaptın, gelmiyor musun, etmiyor musun falan diye. Bugün onun yanına uğrayacağım. Orada bir sohbet ederiz. Bir çayını kahvesini içeriz. Oradan da Demre'ye devam ederiz. Büyük ihtimal Demre'ye kamp atarım ben bugün. Ama emin de değilim. Bakacağız bakalım duruma.
Kahve içeyim. Sonra da çadırı toplayayım. Abi saat 12'ye çeyrek var. Ben hazırladım bisikleti. Yavaştan yola çıkıyorum. Çok rüzgar var. Kesiyorum kaydı. Görüşürüz bir yerlerde. Bay bay. Başkan saat 12. Ben Mustafa abinin mekana geldim. Bisikleti de bıraktım buraya. Telefonların ikisini birden şarj etmiştim Powerbank'te de. Powerbank'in son bir diş şarjı kalmıştı. Gimbal'ın da şarjı bitikti. Mustafa abinin tesisatı söktük şöyle şuradan. Prize Powerbank'i bağladım başkan. Powerbank'ten de gimbal'a aldım. Şu an ikisi de yanıp sönüyorsa evet şarj oluyor. Bu da şarj oluyor abi. İkisini de şarj ediyorum. Mustafa abi de aşağıda kargosu gelecekti. Onu aldı geliyor. Başkan mekan burası. Mustafa abinin çadırı da bu. Buraya işte güzel bir kamping alanı düşünüyor. 11 dönümmüş böyle burası. Şöyle şuradan devam ediyor. Şu yukarıda bak karşıda bir tane direk var binanın arkasında. O direğe kadar. Bu tarafta şu ağaç var ya, ağacın arkasında dere yatağı varmış. Oraya kadar Mustafa abinin böyle buraya bir düzen almaya çalışıyor abi. Manzarası da bu. Hemen bak şurası da panonun arkası şurası. Gökliman plajı abi. Yalnız manzara efsane. Yukarıdan daha iyi görünüyordur. Şöyle bir gezelim dolaşalım. Çok rüzgar var abi. İnşallah sesi düzgün kaydediyordur ya. <clears throat> Kulaklığında yine yeni almıştık ya bunu. Ses girişinde sıkıntı var. Ya dinlerken problem yok ama ses kaydederken cızırtılı cızırtılı alıyor. Abi mekan burası. Şu yol şey yolu. Finike Demre yolu abi. Bahsettiği dere yatağı şurası. Buraya kadar tamamen Mustafa abininmiş abi. 11 dönüm.
Bak ben kamp atacak olsaydım çok net. Çadırı kuracağım yer burasıydı abi. Buraya kampı atardım ben, çadırı kurardım. Şu manzaraya uyanırdım her sabah. Daha şeyi yok. Yeni bir düzen almaya çalışıyor. Yeni bir yapım aşamasında. Hani kamping alanı olur. Çok da güzel olur. Böyle seyrek seyrek ağaçlar var. Biz Mustafa abiyle buranın böyle hani ufak bir şeyini konuşmuştuk o ilk yanımıza geldiğinde. Şimdi tekrar detaylıca konuşuruz. Böyle çok geniş parsellere ayırmak istiyor buraları. Dediğim gibi tekrar oturup bir konuşuruz. O da dişini çektirmiş. Yazık, dişi ağrıyor. Dişi kırılmış, öyle çektirmiş. Neyse iniyorum, geldi Mustafa abi. Onunla bir sohbet ederiz. Ondan sonra da kaçarım ben. Sen burayı açınca çadırı kuracağım yeri seçtim ben abi. <laughs> Merhaba.
Yayında mısın? Merhaba.
Kayıt altındayız şu anda. Mustafa abimiz, tanıyorsunuz 2 gün önceki videodan.
Merhabalar arkadaşlar.
Yarın geleceğiz dedik, yalan oldu.
Olsun. Davete icabet yarından sonra olsa sıkıntı yok.
Değil mi abi? Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Şükür elhamdülillah. Sen nasılsın?
Şükür abi, yaramazlık yok. Geldik gidiyoruz, bir uğrayalım dedik.
İyi etmişsin. Allah razı olsun.
Mekanı çok beğendim yalnız.
Mekanı beğenmeyen kimse yok. Beğenilmiş bir yer değil. Türkiye beğenecek mekanı.
Aynen öyle. Çok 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 güzel yer. Burası eskiden başka bir şey miydi? Neydi burası? Lokanta tarzında bir yerde herhalde.
Restoran lokanta tarzı bir yerde. Zamanla yıkıldı. Biz yeni tadilat yapacağız. Ahşap
Mülk sahibi sen miydin yoksa dayın?
dayımız.
Anladım.
Eşimin dayısı.
Şu an sende ama.
Ben.
İşletmesi falan. İsim falan koydun mu? Ne?
Yok, şu an Gökliman diye düşünüyoruz ama neyle süsleyeceğiz bilemiyorum.
Hı.
Başlangıç Gökliman.
Gökliman. Zaten hemen Gökliman'ın da dibi gösterdim şurada. Gökliman plajı var. Bak şu koy. Topraklı kalan Gökliman plajı hemen üst tarafı.
Mavi bayraklıdır Gökliman koyu arkadaşlar.
Aynen.
Evvelki sene mavi bayrak alındı, mavi bayraklıdır ve balığı boldur. Balıkçı arkadaşlara duyurulur.
Buraya karavan, çadır hepsini alacağım diyorsun değil mi abi?
11 dönüm abi, gönlü geniş olan herkes buyursun gelsin.
Değil mi?
Biz şimdi Mustafa abiyle biraz sohbet edelim. Sonra tekrar videoya döneriz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Başkan saat 12.30. Biz Mustafa abiyle biraz konuştuk. Şimdi o namaza gidecek. Ben yola gideceğim. Allah kabul etsin abicim şimdiden. Seviliyorsun. Dediğim gibi numaram var.
Eyvallah.
İstediğin zaman arayabilirsin. Hiç şey yapma. Benim zamanım saatim yok. Geceydi gündüzdü. İstediğin saat ara abi sen beni.
Teşekkürler.
Buraya da çok güzel bir tesis yapılacak. Ben inanıyorum. Mustafa abinin güler yüzü de hani o tesisi kaldıracak, böyle şahlandıracakmış gibi geliyor. Olur da yolunuz düşerse gelin başkan. Neresi diye de sorarsanız Gökliman'ın olduğu yer. Finike'nin çıkışında. Bana da ulaşırsanız yorumlardan, mesajlardan ben direkt konumu veririm. Yalnız şöyle bir şey olur. Buraya gelip de Seyyah Tevfik'in adıyla geliyoruz derseniz 5 ise 10 olur, 10 ise 20 olur.
Tam tersi.
<laughs> Para dosttan kazanılır abi. Bizde felsefe. <laughs>
Eyvallah. Dostlarla beraber olmak üzere buradayız.
Var mı abi söyleyeceğim?
Ben 12 Mart'ta 12 Mart 2021 bu vaziyette bir yerde bu yaşta kendim konaklayabiliyorsam, buradan keyif alabiliyorsam, bu yokluğu fırsata çevirebiliyorsam tüm gönül dostlarını bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet.
Görüşürüz başkan, yoldayız. Başkan saat 2'yi 10 geçiyor. Ben Demre'ye girmek üzereyim. Bir 11 kilometre yolum kalmış şeye. Postaneye gidip kargoyu alacağım. Böyle yol kenarına çektim bisikleti. Oturuyorum. Şu karşıda gördüğünüz yerde Beymelek Lagünü'ymüş. Bak şurada şey var abi. Şu kule tarzında bir yapı var ya, onun arkası da deniz zaten. Öyle buradayım başkan. Bir mola verdim. Sonra da devam edeceğim. Şeye doğru. Demre'ye doğru. Büyük ihtimal Demre'de de kamp atacağım. Videoları attım YouTube'a da ya başlık yaz, etiket gir. Onun sıkıntısını yaşıyorum. En sevmediğim olay o. Neyse gideyim de kargoyu aldıktan sonra bakarız ya. Yetiştirdiler 6.30'a. Sevmiyorum bu tarz işleri. Serkan abi ben hallederim. Beni şey yap. No bana seslen diyordu. Halletmiyor uzun zamandır. Yazıklar olsun Serkan abi sana. Abilik, dostluk, no solar panel göndermekle olmaz. <laughs> Videolara etiket yazarak olur Serkan abi. <laughs> Neyse. Devam edeceğiz. Merhaba. Öyle başkan. Görüşürüz. Demre'de bir yerde. Anam.
Başkan saat 2:20 geçiyor. Bak kuş sıçtı suratıma. <laughs> Ya işedi ya sıçtı, bir şey yaptı. <laughs> Demre yolu normalde burası ama şuradan kestirmeden bir yol gidiyor. 1 kilometre falan kısaltıyor yolu da. 1 kilometre, 1 kilometredir. Ben buradan gitmeye karar verdim. Şu anda Demre'nin sınırları içindeyiz abi. Direkt şey yapacağım. Postaneye gidip kargoyu alacağım. Ondan sonra kamp atacak bir yer bulacağım. Çünkü açlıktan falan ölüyorum abi şu anda. Diğer yol yine şeyden gidiyordu. Ne o? Sahil yolundan gidiyordu. Dediğim gibi abi 1 kilometre, 1 kilometre. Yani çok fazla bir şey değişmiyor ama. Gidelim buradan görelim. Seraların içinde domates var başka. Neyse çok rüzgar var. Ses büyük ihtimal kötü çıkıyor. Demre'de görüşürüz. Başkan kargomuz geldi. Hatta açayım şurada da. Abi poşetin içinden çıkan bu. Şurası şarj giriş yeri. USB girişi. Malzeme bu başkan. Dediğim gibi Serkan abi gönder dene bir bak, ben verim alamadım. Sen verim alırsan kullanırsın demişti. Bir yere kamp atalım, kamp attığımız yerde deneriz. Serkan abicim işe yarar veya yaramaz. Bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Cansın, eyvallah, sağ olasın. Şimdi bunu sarayım ben. Hazır Demre merkezdeyken de abi bir çorba bulalım, çorba içelim ya. Vallahi içimiz kurudu devamlı şey yiye yiye. Sonra da hemen zaten şu tarafa gittiğin zaman şuraya sahile inmemiz lazım. Deniz görünüyor. Sonra gider kamp atarız. Abi paketi aldım. Sahile doğru iniyorum şimdi de. Bakıyorum şöyle sağa sola, hiçbir şey görünmüyor başkan. Serkan abiyle konuştum. Dedim kuş cennetinin oraya mı kamp atayım yoksa Demre plaja mı atayım dedim. Kuş cennetinin orası yasak olabilir. Direkt plaja at. Plajda elektrik, su, duş, tuvalet her şey var dedi. O tarafa doğru gidiyorum bakalım. Yolun çıktığı yer sahil kısmı. Sülüklü plajı bir de Taşdibi plajı olarak geçiyor burası. Gidiyoruz bakalım bro. Orada bir yerde görüşürüz. Karnım çok aç şu anda.
Başkan Demre'nin plajına indim, sahiline. Başlangıcı zaten şurası. Bizim geldiğimiz yol da burası. Buradan geldik. Çok uzun bir plajı var abi de. Serkan abi şey demişti. Şöyle duvar dibine bir yere atabilirsin kampı demişti. Oradan yoldan geçenler de seni görmez falan diyordu da. Şöyle bir gidelim bakalım. Ne var ne yok ileride. Abi saat 4. Ben devam ettim, buraya kadar geldim de. Şöyle şurası lavabo WC, içeride priz var. Prizi denedim. Prizde elektrik de var. Ben büyük ihtimal şöyle şu duvar dibine bir yere kamp atacağım. Ama karnım aç. Ekmeğim falan da yok. Burada da sordum şimdi az önce bir abiye de, burada hiçbir şey bulamazsın. Bakkal bile yok. Aç kalırsın. Merkeze gitmen gerekiyor dedi. Çadırı kurup gitmeyeceğim. Gideceğim. Yemek falan yiyip ya da erzak alışverişi yapıp buraya geri gelirim. Hafta sonu buradayım büyük ihtimal. Ondan sonra kamp atarız buraya bir yere. Neyse devam. Başkan geldim böyle bir yere de. Arkadaş yemeğin hepsini bitirdim. Bir çorba bir kuru pilav var dedi. Çorbayla başladık bakalım. Ben bunu gömüyorum başkan. Görüşürüz. Hadi kaybettin. Nerede?
Abi şifreyi
2580 abi. Boşaltıyorum da. Şurada lavabo var. Dediğim gibi priz de var içeride. Çalışıyor da. Ben şeyi Serkan abinin gönderdiği paneli dedim bir deneyeyim şurada akşam güneşiyle. Bak şu an ufaktan şarj oluyor abi. Yalnız şey varmış. Şu şeyi söktüm ben. Soketi söktüm. Şu siyah kablo. Lehimi kopmuş onun. Öyle bir tutturdum, bir deneyeceğim bakalım. Yarın Cuma, yarın da gider bir elektrikçi bulursak oraya ufak bir lehim attırırız. Şu an powerbank'i şarj ediyor başkan. Dediğim gibi saat 5'e 10 geçiyor.
Biz çadırı kurana kadar bakarız sonra tekrar. Bakalım ne yapacak. Neyse indiriyorum ben çantaları aşağıya. Şöyle şuraya düzgün olan yere kuracağım. 2 gün buradayız. Başkan saat 6'ya 5 var. Ben çadırı kurdum, daha çantayı falan boşaltmadım da. Şöyle kendime bir çay yaptım abi, çay içeceğim. Yarın sabah uyanacağımız manzara da bu. Temiz değil ama zaten temiz plaj görmeyeli de çok uzun zaman oldu. Böyle başkan, çayımı içiyorum ben. Görüşürüz sonra. Tüpüm çok gaz kaçırmaya başladı ya. Ona bir çözüm bulmam lazım. Başkan saat 7. İnternet burada biraz daha iyi çekiyor. Benim çadır tam şu arkada duvar dibinde abi. Ben de benim ekipmanı aldım geldim buraya. Çay yapıyorum, çay içeceğim. Böyle çok düzgün oturamıyorum. Neden? <laughs> Çünkü hani Allah affetsin, yokluğunu aratmasın da soğuk çorbaya 13 lira para verdim ya. Yemin ediyorum. Çok koydu başkan. Dediğim gibi rahat oturamıyorum ben. O derece koydu. Neyse sağlık olsun. Tecrübe oldu. Bir daha çorba içmek yok. Mercimek çorbası bu ya. Altı üstü mercimek çorbası 13 lira nedir ya? Neyse manzara bu. Ben bu manzarayı izliyorum. Görüşürüz bro. Karnım acıktı ya. Çorba hiç tutmadı. O kadar parayı verince ben 3 gün falan yemek yemem diyordum ama yok abi, acıktım yine. Biraz sonra yemek yaparken görüşürüz. Abi günün bütün yorgunluğunu alıyor şu olay ya. Kaç kilometre yol yapmışsın, ne yapmışsın. Her şey bitiyor şu anda. İyi şeyler düşünüp küçük şeylerle mutlu olabiliyoruz. Başkan.
Ay. Tamam, ben de seni seviyorum ama bu kadar abartmaya gerek yok. Biraz yavaş gel. <coughs> Şurada da çayın suyu ısındıysa bir de çay içelim. Sonra da gidelim. Ton balığı vardı, onu yiyelim bro. Bence gayet ısınmış ve gaz da bitmiş mi? Yo, yanıyor hala. Abi ben mi abartıyorum bilmiyorum ama çok güzel değil mi ya? Her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama her seferinde de hayran kalıyorum abi şu doğaya. Neyse, çayımı içiyorum ben. Buradayım. Hava kararana kadar buradayım büyük ihtimal. Abi saat 10.30. Ben powerbank'in şarjı bitti. Onu dedim şarja takayım. Powerbank'e de hem telefonu bağladım. %83'te şu an. Eski telefon bu. Bir de gimbal'ı bağladım. Gimbal da son şarjını olacak. Şunları şöyle alıp şu camın üstüne koyacağım abi. Başkan öyle oraya koydum hepsini. Ben de şu dışarıda bekleyeceğim. Size olayı anlatıyorum. Abi bak, çadırım benim hemen şurada. Görünmüyor. Bak. Çadırın olduğu yer burası. Ben bunları alayım. Şuraya şarja takayım diye şuradan çıktım. İndiğimiz yerden gündüz. Oradan çıktım. İki tane bekçiyle kafa kafaya geldik. <laughs> Bahtını sikeyim. <laughs> Abi buradan çıktım. İki tane bekçiyle kafa kafaya geldik. Direkt şey tuttular suratıma. Işık tuttular. Bu saatte ne yapıyorsunuz burada dediler. Ben de dedim ki ben dedim bisikletle Türkiye turundayım. Şurada da dedim çadırım var. Bunları dedim şarja takmak için çıktım yukarı dedim. Bir kimlik alabilir miyiz dediler. Tamam dedim. O malzemelerin hepsini buraya bıraktım. Dedim ki kimliğim benim çadırda. Siz dedim bakarak olursanız ben alıp geleyim dedim. Tamam sorun yok dediler. Kimliği aldım geldim. Merkezden bir GBT sorgulattılar abi. Temiz çıktı. Tamam iyi akşamlar. Kolay gelsin dediler. Bak çok şaşkınım ya. Yemin ediyorum acayip şaşkınım. Dedim sağ olun çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin dedim. Verdiler kimliği gittiler. Ne zaman gideceksin? Buraya kamp niye attın? Bu saatte niye dışarıda işin var? Hiçbir şey sormadı adamlar ya. Onlar önden gidiyordu, ben de arkadan gidiyordum. İçeriye girerken de şeyi sordum. Ya dedim ki hani ben dedim bunları dedim buraya şarja takıp bıraksam bir sıkıntı problem falan olur mu dedim. Bak şu an şurada ışık yanıyor sönüyor falan oradalar. Ben dedim bunları şarja bıraksam buraya sıkıntı problem olur mu dedim. Dediler ki biz sabaha kadar burada devriyedeyiz. Hani zaten kimseyi gezeni mezeni gördüğümüz zaman durdurup çeviriyoruz. Kimlik sorgulaması falan yapıyoruz. Problem olmaz ama hani başına bir şey gelirse de sorumluluk kabul etmeyiz diyecek kadar böyle güzel naif insanlar abi ya. Hani anladın mı hani bu adam devletin bekçisi başkan. Niye sorumluluk şey kabul etmiyoruz diyebiliyor yani, anlatamadım hani olayı da. Abi çok hoşuma gitti ya yaptıkları. Vallahi acayip sevindim. Bir de böyle hani bazı tipler vardır. Ne o? Hani adama beylik vermişler. Kalkmış babasını kesmiş hesabı. Yani o zihniyette insanlar değiller. Vallahi çok çok mutlu oldum. Allah yollarını bahtlarını açık etsin inşallah. Allah utandırmasın o adamları ya. Ya duygusallaştım da. Neyse başkan onları bıraktım. Bir yarım saat bir saat sonra benim gimbal'la telefon dolar zaten. Onları alırız, bir tek powerbank'i bırakırız. Bir iki saat sonra da çıkar powerbank'i alırız. Ya da şey yapayım ya. Ya çadırın tam olduğu yerde şey çekmiyor, telefon çekmiyor. Ne yapıyorum? Şu an kayıt aldığım kamera, yani şu an kayıt aldığım telefon, hattın takılı olduğu telefon. Bunu şeyini açıyorum abi.
İnternet paylaşımını açıyorum. Çadırın dışına üstüne bırakıyorum. Eski telefonla da Wi-Fi'den bağlanıp <laughs> film izliyorum. Çadırın içindeyken çekmiyor. Hafif yukarıda olması gerekiyor. Yani çadırın içinde şöyle şurada telefon kesinlikle çekmiyor. Çadırın üstüne koyduğun zaman 4.5G ile bağlanıyor. Canavar gibi çekiyor. Öyle kullanıyordum. Ondan dolayı zaten ikisinin de şarjı azaldı. Şey yaparım ben şimdi burada beklerken hem telefonları bekleriz başkan, hem açar film seyrederiz burada ya. Vakit öldürürüz. Ne yapalım. Bir aksilik çıkmazsa videonun sonu başkan. Kendinize iyi bakın. Yarın Demre'de müze gezeceğiz. Demre'yi gezeceğiz. Bakacağız sağa sola. Likyalıların müzesi varmış burada. Onlara bakarız. Hadi bay bay. Seviliyorsunuz.